Bu arada Adana'da asrın felaketinin ardından ağır hasarlı binalar yıkılıyor. Peş peşe yaşanan depremler ve artçı sarsıntılar sonrasında Adana Valiliği devam eden inşaatları da durdurma kararı aldı. Kolon, kiriş ve duvarlarda yapılacak denetimlerin ardından inşaatlar yeniden devam edebilecek.
Ağır hasarlı binalar tespit edildi. Yıkımlar başladı. Görüntüler Adana'dan. Asrın felaketinde ağır hasar alan kentteki 188 bina kontrollü yıkılıyor. Henüz yerleşim olmayan binalarda denetim içinse Adana Valiliği devreye girdi.
Adana'da inşaatı tamamlanmış, satılmaya hazır ya da inşaatı devam eden çok sayıda apartman var. Ama Adana Valiliği bir karar aldı depremden sonra. Önce bu inşaatların kolonları, kirişleri denetlenecek. Ondan sonra inşaat çalışmaları devam edecek dedi.
Kentte devam eden inşaatlar inceleme ve denetim için durduruldu.
Artık araba gibi düşünün bunları. Tramer kaydı gibi. Bütün kayıtları işlensin. Bütün teknik analizden geçsin. Hasarsız ve az hasarlıysa otursun. Ama inşaatı devam edenler geniş kapsamlı rapor almak zorunda. Teknik gerek üniversiteden gerek Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan o raporlardan sonra verilen izinle inşaatına başlaması gerekiyor.
Deprem felaketinin ardından Adana'da çok sayıda kişi az katlı bina arayışında.